Bakın eskiden Erbakan, Demirel, Ecevit o dönemlerde bir siyasi nükte vardı, hatırlıyor musunuz? Birbirlerini nükteyle eleştirirlerdi.
Şimdi geliyorum Sayın Ecevit'in konuşmasında hayalciliğimizden bahsettiler. Teşekkür ederim çünkü hayal çok kıymetli bir şey. Bir şeyi hayal etmeden hiçbir şey yapılamaz. Bunu ben çok kıymetli bir meziyet olarak biliyorum. Esasen kendileri de şair oldukları için zaten hayalle iç içedirler.
Türkiye Anavatan dönemi iktidarında otoyollar yapmış, köprüler yapmış, köyleri karanlık değilmiş, ışıl ışıl yapmış. Doğru mu? Yaşayın. Ben de böyle demenizi bekliyordum. Şimdi dinleyin bakalım, dinleyin şimdi.
Şu son 20 yılda siyasi nükte kalmadı arkadaşlar.
Alçaksın. Namertsin.
Alçaksın ve şerefsizsin.
MHP'nin genel başkanı olan zat, sen zaten uçma özürlüsün.
Cumhurbaşkanı olmanı geçtik de nasıl bir insansın?
İspat edemezsen alçaksın, adisin.
Arkadaşlar bizim birinci görevimiz zarar vermemek. Ülkeye zarar verdikten sonra oy alsan ne olacak, oy almasan ne olacak? İktidar olsan ne olacak, İktidar olmasan ne olacak? Önemli olan faydalı olmaktır. Ben de bu mitingleri, bu konuşmaları faydalı olmak için harcıyorum derdim. Halen aynı kanaatteyim. Bu siyasetin bu üslubunun değişmesi lazım.